AMPALL P C A ağrı pompası. Ağrı pompamız Kore menşelidir. Standart olarak bir adet cihaz, bir adet el markerı, bir adet de kilitli ilaç haznesiyle gelmektedir. Cihazımı çalıştırıyorum. İlk başta bir self test gerçekleştiriyor. Self testte RAM, ROM ve motorların tamamen düzgün çalıştığını teyit ediyoruz. Cihaz bir şifre istiyor. Şifre fabrika ayarı olarak çift sıfır sıfır sıfırdır. Değiştirmek istediğinizde bizimle iletişime geçebilirsiniz. P C A ağrı pompası iki yüz elli mililitre saat ve altmış mililitre saat arasında sürekli modda çalışırken altmış mililitre saat ve altındaki akış hızlarında ağrı pompası olarak çalışmaktadır. Cihazın ağrı pompası setini yan tarafta bulunan kapağın alt ve üstteki kilitlerinden çıkartarak bu şekilde yerleştiriyoruz. Tüm ağrı pompaları set bağımlıdır. Yani kendi üreticisi tarafından kendisi için özellikle üretilen ağrı setleri dışında setlerle çalışamaz. Bizim cihazımız da aynı şekilde bu şekilde yerleştirdim. Bir adet peristaltik hat var burada. Bir adet serbest akış koruma emniyeti var. Setimizi yerleştirdim. Ana ekranda bizim gördüklerimiz: çalışma modu, ses durumu, batarya durumu, akış hızı, toplam gönderilecek hacim, çalışma süresi, kalan hacim ve toplam gönderilen hacim bulunmaktadır. Enter'dan menü moduna girerek manuel olarak verilecek infüzyonu ayarlayabilir. Bolus ayarı yapabilir. Bolus ayarının kilit süresini kaydedebilir. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Onun dışında menü üzerinden enjeksiyon ekleyebilir, K V O ayarlarını ayarlayabilir, doz yüklemesi ayarlayabilir, doz ayarlarını yapabilirsiniz. Veya üç adet ön ayarlı ilacı buraya kaydedebilirsiniz. Böylece daha önce kaydettiğiniz üç seçenekten bir tanesini doğrudan seçerek hızlıca çalışır hale getirebilirsiniz. Cihazımızın ekranının altında bulunan tuşlardan ilki power tuşu, ikincisi yukarı aşağı tuşu, üçüncüsü menü tuşu ve onay tuşu, dördüncüsü bolus tuşu, beşincisi ok, aşağı ok tuşu, altıncısı E S C tuşu ve diğerleri start ve stop tuşudur. Yukarı ok tuşunu uzun süre basılı tutarsanız cihaz kendini kilitler ve hiçbir işlem yapmaz.
Bir dahaki açılışta da sizden şifre ister.